Birlikte bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Bu arada bin kupa oldum. Söylemeyi unuttum. Arkadaşlar şimdi Brock aldım. Benim de ilgili değişiklikler var böyle. Kar çıktı bana. Karla bir oynayalım. Çok güzel bir karakter kendisi. O kadar kötü değil. Bir de savaş topu oynuyorum. Hiç de uyumlu değiller ama oynayabiliyorum. Şöyle hop, anam Primo dibimde. Aha, Primo'yu kesebilirim. Kesme şansım var. Hop. Hop vurdum, evet. Öldürdük ki o da bize. Hadi kral öldü. Herkesi öldürüyorlar. Şimdi devam ediyoruz videoya. Hop vuralım şuradan. Hop attım. Şey attım valla. Çok iyi saldırdık orada. Hopla birlikte öldürdük. Evet Rico. Öldü öldü. Ah, ah. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Doğdum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. İş işte bu. Bir de yine sonunda kendi kalemize atacağız. Evet arkadaşlar devam. Aa, vurdu bana. Evet arkadaşlar gole gidiyoruz. Gol gol. Ha, attık. Evet bir sıfır öndeyiz arkadaşlar. Hop vurdum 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 vurdum. Güzel vurdum. Crow'a da verdim. Crow iyi oynuyor, fena oynamıyor. Gel gel sen. Gel bir sen Primo. Adamsın Crow. Bak orada pas verdim. Gol attık. Yeah. Carl güzel karakter. Yani gerçekten seviyorum Carl'ı. Evet, bir daha oynayacağım ya. Gerçekten Crow iyiydi. Brawl Stars'ını kazandık. Evet devam edelim arkadaşlar. Hop. Hadi. Hadi. Ay, sen, sen, sen. Lupa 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 lupa. Lupa lupa. Lupa'yı öldürdüm. Şurada uzun bir şut çekeceğiz. O nasıl olur? Çok da gol olacak gibi gözükmüyor.
Gol olabilir. Ama. Lan bul geliyor. Lan bul geliyor. Lan bul geliyor. Kaleciliğe çekildi bul hemen. Lan ne yapacağım ben bunu? Hadi at, atacağım atacağım. Attım attım. bir sıfır attım. Hop vurdum valla. Vur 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 hop öldürdük. Hop yes hop yes. Ay vurduk. <laughs> Topu verin bana. Verin topu bana. Topu siliyoruz beyler. Onu ona vurdu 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 çok vurdu çok vurdu. Aslında çok da vurmadı. Topu bir şuraya bırakalım. Lan bana verdi ya. Bana verdirtti topu. Hiçbir şey yapamıyorum abi. Topu da bırakamıyorum. Sonunda yine belki kendi kalemize atarız yine golümüzü. Atamazsak da sağlık olsun. Of, ultiyle öldürdüler bizim adamı. Kaç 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 kaç. Ha, kaç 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 kaç. Na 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 na. Na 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 na. Na na oha ulti attı bana. Ver top ver top bana. Ben atacağım golü, ben atacağım. Ben daha profesyonelim. Siz, siz öldürücüsünüz, ben de oynayıcıyım. Tabii ki de ben daha iyi oynuyorum tabii. Hop. Adam. Lan golümü çaldı ya. Neyse. Sağlık olsun. Sağlık olsun abi. Evet arkadaşlar. Bu arada bin kupa oldum. Söyleyeyim yani. Artık o kadar da kötü değilim. Bin kupayım. <laughs> Gördüğünüz gibi. Bir daha oynayacağım. <laughs> Bak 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 bak. Oy vurdum. Hemen vuramamışım, çok kötü vurdum. Hop vurdum. Güzel vur. Number geliyor. Vurdum bula. Ona vurdu şöyle. O nasıl vuruştan şöyle. Al. Hop attım attım attım. Adam. Bula bak. Oğlum bula bak ya. Bu nasıl bul? Bul değil öküz. Bizde bir iki bul var. Bir de ben Karl'ım. Karl benim. Ana. Burada prima Yardım. Karla Primo'yu kestim. Hop. Anam. Hadi at artık o golü. At at lazım. Adamlar. Andre abi bu iyi oynuyor. Öldü. Anam aha vur vur. Oh. Oh vurdum. Ben bir kere kesmiştim abi. Anam aman yardımıyla çok kötü vuruyor. Gel dibime gir dibime. Dibime gir de seni keseyim bari. Öldürdüm. Hayır Andre aha altmış yüzlük. Ey, yıldız oyuncu oldum. Toplum jetonum bitmiş. Arkadaşlar şimdi devam edelim. Huh, Rico. Rico mu bu mu? Rico'yu seçeyim. Rico'yla oynayalım şimdi de. Çok geliştim vallahi ben. Yani o kadar artık. Bin kupa üstüyüm. Hop. On. Halil Emre. Nasıl ben? Tek atıyorlar lan mı? Ana ana adam öldü. Şu an pusmak zorundayım ya. Kötü oynuyorum ben, ölüyorum direkt. Ölüyorum ben direkt. Ama kötü vuruyor. Halil Emre adam. Aha da Ali hop. Ne Halil Emre attı ya. Ana geliyor. Bana vurmayın, bana vurmayın. Ben az canlıyım. Benim az canım var. Hayır vurdular. Ha ultim var. Ultim var. Hop hop. Attı attı attı. Yardım yardım yardım. Yardım edin lan. Aa vurma. Vurma amca. Amca vurma attı. Ben atmış sayılıyorum ama. seksen gol attım şu an acaba. Biz attık sayılıyor. Devam edelim videoya. Zaten nasıl, nasıl uyduruyorsam ben de artık. Attık Halil Emre güzel gol. Evet arkadaşlar. Bir tur oldu.
Evet arkadaşlar, şu anda fena bir video olmuyor. Bir daha oynayalım. Az önce gerçekten o kadar başta büyük bir felaket yaşadım ki. Hep öldüm. Bir on bir dakikalık bir videomuz var. Hoppa. Öl. Öldüm. Öldürdüm. Bul geliyor. Bak bul geliyor. Lan bul geliyor. Attı bizimki. Hop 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 hop. Şimdi hop bir haberler. Oğlum. Aa, burada. Zaten bir sıfır değil. Geliyor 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 geliyor. Geliyor. Siktir git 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 git. Sıkacağım ben ya. Vuramam. Ah, ah, vur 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 vur. Canım gitti canım gitti. Vur öl. Aa vuruyor. Abi çok kötü vuruyor. Kötü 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 vuruyor. Öl öl. Öl. Bir kere attım. Ultiyi. Bak altı ihtimalle. Hadi bari. Sakin. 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 Ha, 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 sakin ol kaçın. Panik yapın. Ay, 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 ay. Öldürdüm bir tanesi. Bir tane çok güzel öldürdüm. Ben de öldüm. Ya çok az ya. Ha, ha geliyor. Geliyor. Saldırın. Saldırın. O dağıtıcılardan nefret ediyorum. Benim de dağıtıcım olsa keşke ya. Bak şurada bizim mahalle. Ha geliyor. Bu geliyor. Aa, vurdu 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 vurdu. Buna vur buna vur buna buna öldü. Uyan. Adamsın bari. Hadi hadi vur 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 vur. Vur şuna vur şuna vur şuna. Vur şu Jessie'ye vur şu Jessie'ye. Vurdu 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 vurdu. Uy öldürdüm. Jessie'yi öldürdüm. Adam çok kadar hızlı kalktım ki. Tık tık. Savaş geliyor işte. Gel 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 gel. Tabi tabi tabi. Tabi sen olsun bomba tut. Yes. Kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Kazandık. Ben arkadaşlar videoyu burada bitirmeliyim çünkü uzun bir video olmasını istemiyorum çok da. Hoşça kalın. Görüşürüz kalın. Ben de kalın.